Evet, turşularımız hazır. Denemek isteyen olursa video bölümüne bakabilir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, abone olup takipte kalırsanız sevinirim. Lütfen happy'ye puan verin. Görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar merhaba. Bugün domatesli sosyete turşusu hazırlayacağım. Onun için ilk önce böyle bir tencereye su ilave edip sonra içerisine biberlerimi alacağım. Biberlerimin acısını alması için bir tık suda kaynatacağım. Şöyle bir tık kaynayacak. Domateslerimin kabuklarını bu şekilde soyup sonra küçük küçük doğrayacağım. Şöyle aşama aşama beraber hazırlayalım. Evet, şimdi haşladığım biberimin suyunu süzüp şu şekilde tekrardan domatesle haşlayacağım.
Domatesleri de böyle doğradıktan sonra son aşama olarak altını yakıp bir turda domates haşlayacağız. Turşunun özelliği bu. Menemen gibi pişmeyecek ama içinde bir tur dönecek. Evet. Biberlerimizi haşladık. Turşunun içerisine şöyle bir yemek kaşığı olacak şekilde limon tuzu, bir bardak sirke. Tabii ki nasıl kullanıyorsunuz bilmiyorum ama bir bardak şöyle çay bardağı sıvı yağ ilave edeceğim. İsterseniz zeytinyağı ilave edin. Tercihinize bağlı. Ben biraz miktarını az tutuyorum çünkü bir kilodan az benim biberlerim. Şöyle yedi yüz elli gram biberim, bir çay bardağı ev sirkesi, yarım bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı limon tuzu. Şu şekilde. Şöyle iki, iki buçuk kilo domates var burada. Şöyle üç tatlı kaşığına yakın tuz ilave ettim.
Bunun içerisine biberimi ilave edeceğim. Bir tık da biberle haşlanacak tekrardan. Aslında zor gibi görünüyor fakat hakikaten kolay ve lezzetli bir turşu. Kavanozlarımı hazırlayacağım. Kaç kavanoz olur bilemediğim için biraz fazla hazırladım. Şu şekilde sanırım altı tanesini doldurur gibi. Şöyle kapaklarımızda. Bunun içerisine kaynadıktan sonra ve sıvı yağını ilave ediyorum. Kaynatmamın sebebi domatesin çiğ kokusunun gitmesi. Lezzeti bir tık daha öne çıkarmak maksat. Evet, şu anda kaynamaya başladı. Evet arkadaşlar, şimdi böyle domatesleri içinde eridi. Şöyle bir yemek kaşığı limon tuzu, bir çay bardağı el yapımı sirke, Bunu da böyle karıştırıp doldurma işlemine geçeceğiz. Domatesini bir tık fazla kullanabilirsiniz. Bundan daha kıvamlı olabilir. Ben böyle hazırladım. Şimdi bunu dolduracağız. Evet, şimdi doldurma işlemine geçtik. Bismillah. Dediğim gibi biberini fazla kullanabilirsiniz. Domatesini fazla kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım. Şimdi böyle ağızlarını da temizleyerekten sıkıca kavanozumuzun kapağını kapatıp bir kenara alıyoruz. Yine aynı yöntemle dolduruyoruz. Normalde maydanoz kullanıyordum içine, bu sefer kullanmadım. Dileyen maydanoz da kullanabilir içerisine. Evet. Sanırım son kavanozu da dolduracağım.
Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir diğerki videoya görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Abone olup takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.